Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimizde slime tarlası yapmayı göstereceğim size. Slime tarlası yapmadan önce lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, aklınızda kalan soru, cevap, eleştiri bir şey olursa da yorumlar kısmında mutlaka belirtiyorsunuz. Evet, şimdi e, yalnız bu anlatacaklarım e, P C için, yani bilgisayarda oynayanlar için. Öncelikle şöyle söyleyeyim. İlk başta e, evimizden bir dışarı çıkalım. Evet, evimizin koordinatlarını bilmemiz gerekiyor. Evimizin koordinatlarını bilmemiz için bilgisayarımıza gelip F üç tuşuna basıyoruz ve bize bu şekilde yazılar çıkıyor. Bizim için önemli olan burada gözüken X, Y ve Z. X ve Y, e, X ve Y, Z koordinatlardır. Çünkü bu bizim üç boyutlu haritada nerede olduğumuzu gösteriyor. Buradaki Y koordinatı bizim yüksekliğimizi gösteriyor. O yüzden bizim için önemli olan X ve Y koordinatı. Şimdi bizim evimiz yaklaşık eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Tamam mı? Koordinatlarımız bu. Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Bekleyin, şimdi başka bir şekilde başka bir yerden farklı bir şey göstereceğim. Neydi? Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Koordinatımız bu. Evet arkadaşlar, şimdi e, Minecraft'tan evimizin videosunu öğrendik. Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Şimdi Google'a slime boşluk finder bunu yazıyoruz. Şurada gözüken slime nokta boşluk finder. İlk açılan junkbase nokta com. Bu siteye giriyoruz. Evet, şimdi bu siteye girdik. Bize, e, bu site bize slime'ların olduğu e, yerleri gösterecek. E, şimdi aşağıya geldiğimizde bakın bizim böyle bir şeyimiz var. Zaten daha önce girdiğim için bana onu gösteriyor. Şuradan loot form, buraya yüzde A'sı büyük up iki P ile data, bir daha yüzde yazdığımızda bize Minecraft'ın olduğu yeri çıkaracak. Buradan Minecraft'a giriyoruz. Buradan oyunumuzu kaydetti, kaydettiğimiz Saves, yani Save klasörüne giriyoruz. Burada oyunumuzu oynadığımız haritaya giriyoruz. Burada level nokta dat, level nokta dat. Bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra Find Slimes. Buna tıkladığımızda bize slime'ların bulunduğu haritayı gösterecek. Evet. Bakın şu şekilde. Bu bizim e, haritamız. Bizim yerimiz kaçtı? Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Eksi otuz beşe e, sol altta bakın benim yerimi gösteriyor. Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Ben yaklaşık neredeyim? Şuradan Eksi otuz beşe iki yüz yirmi. Hemen hemen haritanın aşağısındayım. Şuradan denk geldiğimizde evet, eksi otuz beş iki yüz yirmi buradayım. Bana en yakın chunk şurası arkadaşlar. on altıya yüz seksen dört. Biraz büyüteyim haritayı. on altıya yüz seksen dört. on altıya pardon, eksi on altıya değil mi? Evet, eksi, eksi on altıya yüz seksen dört. Git diyorum. Biraz büyüteceğim. Evet. Benim evim eksi otuz beşe iki yüz yirmi buradaydı. Ha, şu daha yakın bana. Eksi on altıya iki yüz yirmi üç. Evet. Biraz daha büyütebiliyor muyum? Tam yerini bulayım. iki yüz yirmi dört. Evet, iki yüz yirmi dörde şunun hizası bir bakayım. iki yüz yirmi dörde kaçmış arkadaşlar? Eksi on altı. Şu hiza eksi on altıya iki yüz yirmi dört. Evet, eksi on altıya iki yüz yirmi dört. Buradan yerimizi belirledikten sonra e, kendi Minecraft haritamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, koordinatları gördük. Şimdi eksi on altıya iki yüz yirmi dörde gideceğiz. Şu tarafa gidersek bakalım. Evet, düşüyor. Eksi. Oo, burası çok yakın oldu ya. Benim çiftliğimin dibi oldu. Ee, bir saniye, ben başka bir koordinat bulup geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni koordinat iki yüz kırka otuz iki. Evet. iki yüz kırk otuz iki. Evet arkadaşlar, şimdi inebiliriz. Şöyle iki taraflı kazarsak ilk başta e, karşı tarafa kazın. Altınızda çünkü bir şey çıkabilir. Ee, şey almadım ben. Bir saniye. Merdiven yapmadım. Ben merdiven yapıp buraya devam edeceğim. Hemen şuradan. Şöyle.
Hemen gideyim bir uyuyayım. Yerimizi belli ettik ne de olsa. Köpeklerim burada bekliyor. Evet arkadaşlar, benim merdiven yapmam lazım. on iki, yirmi beş. Ee, bu biraz az. Ben şuradaki ağacı temizleyeyim. Baltamız var mı? Lan balta da almadık, iyi mi? Hop, hemen gidip bir balta yapma. Hemen bir balta yapacağım. Birkaç tane şuradan. Evet, iki tane yapalım. Ne de olsa kullanıyoruz. Siz gelin buraya. Sizler bana çok lazımsınız. Işık da lazım. otuz yedi ışık şimdilik yeter. Sen de alayım. Evet. Sen gel. Hem bu ağacı buradan yok etmiş oluruz. Bir yer daha açmış oluruz. Şu arada tahta var mı? Var. O arayı da temizleyeceğiz. Hemen, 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 hemen. Evet arkadaşlar. Biraz sizi oyalayacağım ama kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü yoksa çıkışımız yok. Evet, sen de gel. Sen kal. Sana ulaşamıyoruz. Sen de kal. Evet, şunları hemen toplayalım. Sanırım merdiven için şimdilik bu kadar yeter. Oraya gitmemize gerek yok. Zaten şurada vardı. Hemen şuradan merdivenimizi yapalım. Hop. Sen de lazım olacaksın. Sen de kal. Evet. altmış dört.
Sen de gel. kırk sekiz desen altmış dört beş. Şimdiki buraya bir, buraya bir, buraya bir, buraya da ver. Sen de buraya. Evet. Seni de alalım. Buraya koyalım. Güzel. Şimdi oldu. Sen de gel. Evet. Şimdi yapabiliriz. Gidip yapabiliriz. Neredeydi? Evet. Yönümüz burası. Buraya belli edeceğim. Slime tarlası olduğunu sonra şuradan kırılmak üzere olan küreğimizi alalım. Evet. Şimdi sen de gel. Niye çıkamadık? Bir şey var. Niye çıkamıyoruz ya? Hı. Evet, çıktık. Hemen şuraya da atalım. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk başta bura. Hemen şurayı halledelim. Ya. Sıkıntımız ne bizim, ben onu anlamadım. Evet. Şimdi tekrar buraya. Buradan arkadaşlar şimdi yine göstereyim. Y koordinatına altıya beşe kadar ineceğiz. Ee, bu biraz sıkıntılı, uğraştırıcı. Ben bunu halledeyim. Size geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yerimi kazdım. Şöyle göstereyim size. Bakın, e, Y'de beşteyim. E, bu beşe kadar inmek zorundayım. Daha doğrusu otuzun altında çıkıyormuş ama ben garanti olsun diye beşe kadar indim. Şimdi otuz şey otuz diyorum. on altı şey buradan, on altı şey buradan, yükseklikte en aşağı üç veya dört tane bir oda şeklinde kazacağım. Ee, sıkılmayın diye yine diyorum. Ee, videoyu durduracağım. Şuradan on altı, şuradan on altı, şuradan on altı, sonra da bunları birleştireceğim. Tekrar e, ben bunları çekeyim. E, zor kısımları sıkılmayın diye bitirdikten sonra geri döneceğim size.
Evet arkadaşlar, girdiğimiz chunk'ta on altıya on altı bir alan açtık. Şimdi ee, şu şekilde madeni aydınlatacağız. Çünkü aa, şurayı bırakmışım, pardon. Madenler çıktıkça çünkü buralarda aldım. Açık yer bırakmayalım. Buraları aydınlatıyoruz çünkü başka zombi ve benzeri canavarların çıkmasını istemiyoruz. Çünkü her on altıya on altılık karede, yani her on altıya on altılık alanda e, belli baş sayı kadar şey çıkıyor. Biz şeyin çıkmasını istemediğimiz için şu şekilde, ha, şurayı unutmuşum ya, pardon, bir saniye, orayı da alacağım kömürleri. Belli bir sayı kadar şöyle etrafa dağıtıyoruz ki e, zombiler çıkmasın. Hemen şunu da alayım. Bu arada iyi ganimet topladım. Bazılarını da yaktım, yaramaz şeyleri, eşyaları. Evet. üç tane şeyimiz kalmış, meşalemiz. Onun da birini şuraya, birini madem öyle şuraya, bir tane de şöyle. Şimdi bu kadar. Yalnızca bekleyeceğiz. Ee, hemen çıkmıyorlar çünkü. Belli bir süre beklememiz gerekiyor. Çıktığı zaman ben videomuza devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu slime tarlamızı göstereceğim size şimdi. Bakın bakalım nasıl olmuş. Biraz uzun bekledim. Ee, yanlış yere açmışız. Tekrardan ben e, Chunk Base'den o slime adreslerini bulduğumuz yerden tekrardan baktım. Adres aradım. Ops. Hadi ya. Hı. Evet, tekrardan yeniden yer açtım. Tabii slime'ın çıkmasını bekledim falan. Bayağı bir uzun sürdü. Yani hatta arada videolar falan da çektim. Evimde değişiklikler olmuş olabilir. Aha, köpek yerden düştü. Manyak. Evet bakın biz burayı açmıştık. Ee, yanlış yere açmışız. Ee, şuraymış asıl yer. Bakın iki tane slime'ımız oldu. Onun bir saniye şunları da şey yapayım. Hazır gelmişken. Sırf size göstermek için. Ee, dediğim gibi o Chunk Base'den tekrardan girdim. Tekrardan burayı on altıya on altılık bir alan açtım. Ee, bayağı bir uğraştım yani. Tabi arada e, günler geçmesi için e, belli bir süre geçmesi gerekiyor. Çünkü slime'ın çıkması için. Sen otur yavrum. Slime'ın çıkması için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Onun için gittim başka işleri falan yaptım. Arada video çektim falan. Ama sonuçta slime'ımızı oluşturduk. Şunu. Evet.
Gel oğlum. Sonuçta slime tarlamız hazır. Bize her zaman slime çıkaracak burası. Balçık topuyla ilgili artık şeyler, envanterler yapabiliriz. İlk yapacağım şey ip olacak. Ama ilk başta bir şu slime tarlasının yerini belli edelim. Dışarıdan buna bir böyle afilli bir yer yapacağım. Yer koyacağım. Evet. Neydi onun adı ya? Bu tek toptan yapacağım. İlk başta yapacağım şu atları bağladığımız eğer. Eğer miydi sanırım? Eğer olarak geçiyordu. Ondan yapacağım. Evet arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Sen de kapatalım ki. Tamam. Slime tarlamızın yeri burası. Buraya hemen şu şekilde. Ne var dostum? Bir yanda birer boşluk bırakarak. Evet. Paşa. Sen otur bakalım oraya. Burası bir kat daha çıkalım. Bence yeter. Bulup da bunamamak lazım. Evet. Şuraya hemen çerçevemizi asalım. Şuraya bir tane balçık topumuzu atalım. Meşalem gelsin. Şurası giriş yeri olarak. Evet. Artık burası da bizim slime tarlamız. Şuraya koydurmuyor inerken. Hah, koyduk. Biraz daha. Evet. iki tane kaldı. İkisini de yerleştirdim. Tamam. Artık slime tarlamız burası. Slime'ları burada üretecek. Ee, biz gelip toplayacak arkadaşlar. Artık dediğim gibi balçık topuyla ilgili şeyler de yapabiliriz. Ee, piston, yapışkan pistonumuz, eğerimiz, e, slime şeylerimiz, baya baya e, şeylerimiz olacak yapacağımız. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Şuradan bir çıkayım, videomu sonlandıracağım.
Evet arkadaşlar, yapmak istediğiniz yorumları videomun altından yapabilirsiniz. Aklınıza gelen soru veya eleştiri, herhangi bir eleştiri varsa o anda yapabilirsiniz. Her türlü eleştiriyi açığız. Yalnız bizim köpeğimiz bir tane mi kaldı? Sanırım bir tane kalmış. Neyse, ne de olsa buluruz. Her türlü eleştiriyi açığız. Slime tarlamızın yerisi burası. Aklınıza öneri, farklı bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından belirtin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.